Ev fiyatları her yıl üzerine koya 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 maliyet artmaya devam edecek. Toprak, inşaatın ham maddesi toprak, arazi fiyatları. Zaten inşaat alanları kalmadığı gibi bu talepten dolayı da bu inşaat maliyetleri, toprak maliyetleri artmaya devam ediyor.
Tabii.
O yüzden o 1 milyon TL fiyatları her geçen yıl artmaya devam edecek. Araba sektörü Şubat ayında biliyorsun Şubat'a kadar durdu. Hatta Mart'ta da kimse almadı.
Evet.
Bildiğin kilitlendi.
Peki, yani, herkes, aslında fiyatlar çok ciddi ama arttı bu arada, kiralar da yani. Ev almak isteyenlerin alabileceği bir dönem mi sizce?
Geçen yıl bütün Türkiye'ye, bütün yatırımcılara şu uyarılarda bulundum. Geçen yıl. Eğer bir barınma ihtiyacınız varsa, eğer ev alacaksınız mutlaka bir an önce alın.
Hı hı.
Ev fiyatları her yıl üzerine koya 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 maliyet artmaya devam edecek. Ama ne yazık ki Türkiye'de şöyle bir şeylik var. İnsanları korku pompalayan veya siyasi kindarlıktan dolayı. Emlak fiyatları balon emlak, ya hangi balondan bahsediyorsunuz Allah aşkına? Aynı kişi diyor ki dolar 20 lira olacak diyor. Aynı kişi diyor ki emlakta balon var diyor. Yahu kardeşim, emlak dediğimiz sektörün maliyeti dövizle hesaplanıyor, dolarla hesaplanıyor. Sen doların o zaman 5 lira olacağını söyle, emlak fiyatının düşeceğini söyle. Böyle bir şey yok. Ama iki tür değerlendirmek lazım emlak sektörünü. Bir, mahalle arasında, normal mahalle arasındaki 1 milyon TL'ye kadar olan evlerin fiyatları düşmez benim nazarımda.
Hıı.
Ancak bir de rant ekonomisi ve fırsatçılıkla alakalı o 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon, 5 milyona satılan daireler var. Kriz fırsatçılığı, rant ekonomisi.
Hı hı.
Bu balon bu yazın patlar. Şimdi birincisi, yani 1 milyon TL'ye kadar mahalle arasındaki dairelerin fiyatları neden düşmez?
Hımm.
Bir, kitlesel bir göç. Şimdi göç diyoruz ya, daha çok göç göreceğiz. Bunu ben demiyorum. Ben bunu Sayın Cumhurbaşkanı'nın sözlerine bağlıyorum. Bir ay evvel veya 1,5 ay evvel bir açıklamasında şöyle bir cümle kullandı. Dün Suriye'den gelmişlerdi, bugün Afganistan'dan geldiler veya Ukrayna'dan geliyorlar. Yarın nereden geleceklerini bilmiyoruz. Ama nereden gelirse gelsinler bu ülkenin kapısı onlara açık, sonuna kadar açık ve o insanlar buraya gelecek diye bir söz kullandı. Buradan çıkan sonuç demek ki Türkiye bölgesel olarak göç alan bir ülke statüsüne koyuldu ve biz bunu bilmiyoruz. Ama görüntü onu destekliyor.
Evet.
Gelen biliyorsunuz yani elini sallayan atla eşekle Türkiye'ye geliyor. Artık iş bu boyuta geldi maalesef.
Aynen.
Maalesef benim de nefret ettiğim bir şey ama maalesef bu boyuta geldi.
Aynen.
Demek ki göç alan bir ülke haline geleceğiz. Kitlesel göç bir. İki, döviz kurundaki yükselişler. Bakın geçen sene 8 lira seviyesinde, 7,5-8 lira seviyesini konuşuyorduk. Şu anda 15, 14,94 yani 15 lira seviyesini konuşuyoruz. İnşaat maliyetleri artıyor.
3, toprak, yani inşaatın ham maddesi toprak, arazi fiyatları. Zaten inşaat alanları kalmadığı gibi bu talepten dolayı da bu inşaat maliyetleri, toprak maliyetleri artmaya devam ediyor.
Tabii.
O yüzden o 1 milyon TL fiyatları her geçen yıl artmaya devam edecek. Gelelim ikinci tarafa, yani rant ekonomisine ve fırsatçılık ekonomisine. Yabancı yatırımcılar diyor ya, genelde öyle bir cümle kullanıyorlar ya, yabancı yatırımcı. Şimdi Türkiye'de yabancı fırsatçı var. Yabancı yatırımcı yok, yabancı fırsatçı diyorum ben bunlara. Neden? 250 bin dolara vatandaşlık için bir daire satın alıyorsun. Ondan sonra inşaat şirketleri bunlara özel böyle yemekler, yat gezileri falan filan yapıyorlar. Sonra bunlara blok blok daire satıyorlar. Bunlar zaten dolarla aldığı için, TL ile işi olmadığı için bunları blok blok satın alıyorlar. Daha sonra burayı aynı 250 bin dolar karşısında kaça tekabül ediyor satıyorlar. Şimdi efendim ne yaptılar? 400 bin dolara çıkardılar. Resmi olarak çıktı mı bilmiyorum. Ama böyle bir söz var. 400 bin dolara çıktı diye ki bir ay önce bunu Türkiye'nin gündemine ben getirmiştim bu rant ekonomisini.
Evet.
Onu da özellikle belirtmek isterim.
O da daha da kötü oldu bir yandan çünkü o kadar etmeyecek evleri $400.000'a çektiler mesela sırf şeyi.
Aynen. Aynen öyle.
Hımm.
Şimdi 250 bin dediğim gibi bunların TL ile işi yok. Bunlar kriz fırsatçılığı.
Tabii.
Geliyorlar burada bildiğin parayı katlıyorlar ve gidiyorlar. Onların şeyi de yok, memleketi de yok yani. Para neredeyse onlar oraya gidiyor. Göçebe gibi yaşıyorlar falan vesaire. Zaten göçebe olmasalardı kendi topraklarında onuruyla, şerefiyle herkes savaşırdı. Gereken bedeli öderdi. Ama bugüne baktığımız zaman maalesef onların bu rant ekonomisinden dolayı çok basit bir örnek vereceğim. Üzerinizdeki kazanız harika, pembe renk, muhteşem bir renk.
Ay, çok mersi, sağ ol. <chuckles>
Örnek veriyorum. Bugün AVM'ye gittik. Bahar Hanım ne güzelmiş, bir tane de gidelim alalım. Biliyorsunuz bu yabancılar dövizle ticaret yaptığı zaman AVM'ler boş durmuyor. Ne kadar? Önceden biz bunu 300 lira 500 liraya alırken bugün 100 dolar. 100 dolar.
Tabii.
Kime 100 dolar? Bahar'a da 100 dolar, İslam'a da 100 dolar, yabancıya da 100 dolar.
Tabii.
Yani buradaki restoranlarda işte o kadar yabancılar geliyor, işte dolarla alışveriş yapıyorlar. Bir çay içiyorsun, önceden 5 lira içiyordu, şimdi 15 lira içiyorsun. Kime 15 lira? Hepimiz 15 lira. Yani maliyeti bunlar artırdı. Bu benim tezim değil, bu bir gerçek. Yani o yüzden bu emlak fiyatlarının maalesef bu 3 milyon, 5 milyon böyle balon balon yapanlar, bu balon patlayacak.
Doğru.
Neden patlayacak biliyor musunuz? Az önce ben kur tarafında hızlı ataklar beklediğimi ifade ettim. Dolayısıyla o ev alacak olanlar ev de alınacak, araba da alınacak, herkes dövize yönelecek, herkes altına yönelecek veya nakite yönelecek. Ne demiştim yayınımızın başında?
Enflasyon var. Paranın değeri düşüyor, mal değerleniyor. Ama döviz yükseldiği zaman, kur atakları yaşandığı zaman dengelenecek. Yani nakit çok değerli olacak, malın değeri düşecek. O yüzden izleyicilerimizin arasında 2 milyon lira, 3 milyon lira daire alacak olan arkadaşlarımız varsa aman ha dikkat edin.
Nakitte kalmayı daha şey buluyorsunuz herhâlde, avantajlı buluyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki bir şey soracağım.
Ama bunu özellikle tekrar altını çizmek isterim. İki tür insana hitap ettim.
Hı hı.
Barınma ihtiyacı olanlar mutlaka almalı.
Ha, anladım.
İkincisi de rant ekonomisinde ben yatırım amaçlı alacağım, kiraya vereceğim hayaliyle bu tarafa yönelenler de bence bir kez daha düşünmeli.
Dikkat et. Daha önce biz sizinle ilk belki yaptığımız yayında araba fiyatlarını da konuşmuştuk. O da epey bir ilgi görmüştü.
Evet.
Şu anda siz ne bekliyorsunuz? Bir de çip krizi var, sıfır ve ikinci el problemi var. Araba fiyatlarında düşüş veya tam tersi yükseliş bekliyor musunuz? Veya tam zamanı mı araba almak için?
Şöyle, bu yayınımızı yaptığımız zaman Aralık ayıydı, ben iyi hatırlıyorum.
Evet.
Özellikle Şubat ayına kadar %20'lik bir düşüş olacağını ikinci el otomotiv fiyatında, araba sektöründe böyle bir öngörüm vardı. Ve her gün hiç üşenmedim. Sonuçta kamu yani insanlara karşı, vatandaşlara karşı bir sorumluluğumuz var. Hiç üşenmedim. Her gün işte yakından takip ettiğim araç fiyatlarını, çıktılarını aldım. Belgeleri de bende. Ve dolayısıyla burada herkes şunu gördü. Sırf balondan dolayı araba sektörü Şubat ayında biliyorsun Şubat'a kadar durdu. Hatta Mart'ta da kimse almadı.
Evet.
Bildiğin kilitlendi. Hatta bütün televizyonlar haber yaptı, gazeteler manşet yaptı, otomotiv sektörü durdu, iş yapmıyorlar, şöyleydi, böyleydi falan diye bir sürü yaygara yaptılar. Bunu biz Aralık ayında açıklamıştık. Çünkü bir şeyin mantığı olacak, mantığı olacak. Duygularımızı hareket etmiyoruz çünkü. Siz üreten bir ülke değilsiniz. Ekonomik durumunuz belli. Bir rant ekonomisi var. Herkes 2-3 tane araba stoğu yapıyor, satıyor bir şey falan, tamam. Burada bir kur hata yaşandı. Kur hatandan dolayı araba fiyatları arttı, tamam. Çip krizinden dolayı sıfır araçlar arttı. Ona da eyvallah. Ama senin yerli arabadan ne oldu da 100 bin liradan 200 bin liraya çıktı? İlginç. Yani bu Aralık ayında biliyorsunuz 10-11 bandına kadar dolar kuru sert bir şekilde gerilemişti. Gram altın 600 lira seviyesine kadar sert bir şekilde gerilemişti.
Evet.
Gümüşün gram fiyatı 7,5 lira seviyesine gerilemişti. Herkes ne yaptı biliyor musunuz bu parasını? Döviz aldı, gümüş aldı, altın aldı, yatırdı ve şu anda muazzam kazandı. Araba fiyatları, şu anda araba sektörü bana göre yine canlı değil. Tek tük satılıyor. Yine canlı değil. Ama ikinci el piyasa benim nazarımda yine çok yüksek. Ben bugün bu fiyatlardan araba almam.
Evet.
Hatta ne yaptığımı söyleyeyim de rengimi belli edeyim. Ben o zamanlar Mart ayında, Şubat-Mart ayındaydı galiba, kendi arabamı sattım. O arabanın karşılığında daire aldım.
Kafam oldukça rahat. Ne oldu? Araba fiyatları köpük oldu, balon oldu. Biz o sevmediğiniz yabancıların ekmeğine yağ sürdük. Nasıl yağ sürdük mesela? Sigorta maliyetlerimiz arttı, kasko maliyetlerimiz arttı, araba parçalarının maliyetleri arttı. Her şey arttı. Kim artırdı bunu? Biz artırdık. Fırsatçılık yaparak artırdık. Tamam. Bugün araba fiyatları örnek veriyorum. Normal düzeyine tekrar geriledi. Yani 200 bin liralık arabanın tekrar cip krizi bitti. Sıfır araçlar mesela tekrar gündeme geldi. İşte galerilerde tekrar sıfır araçlar var. Vitrinlerde bunu görmeye başladık. İkinci el fiyatları ne olacak? Hızlıca çökecek. Hızlıca çökecek. Şu an çip krizinden dolayı veya arabaların seyrek gelmesinden dolayı ikinci el yine yüksek. Ama ben kişisel olarak bu fiyatlarda asla ve asla araba almayı tercih etmem.
Doğru, bu pandemiyle beraber çip krizi çok büyüdü.
Param olmadığı için değil bu arada. <laughs>
Yo, yo, anlıyorum tercih sebebi.
Mantıklı düşünmek lazım. Evet.
Çip krizi doğru biterse ikinci el fiyatları bayağı geriler. O konuda ben size katılıyorum. Çünkü çip krizi bir türlü çözülemedi, yani çözemediler o üretim bantında o meseleyi.
Ya bence Bahar Hanım burada kesinlikle yeni dünya düzeni sistematik bir şekilde oyunu var. Yani bu çip krizi falan hikaye. Bunu alım gücünü azaltmak için ve sermaye el değiştirmesi için bunun olması gerekiyordu. Ve şu anda çok güzel bir şekilde bunu yapıyorlar. Yoksa düşünsenize yani ne oldu da kapınızdaki araba 100 bin liradan 200 bin lira oldu. Ne oldu yani? Sonuçta sen bunu kullandın, vurdun, yıprattın. İkinci el adı üstünde yani. Sen bunu yıprattın. Ne oldu da hemen bir anda iki katına, 2,5 katına çıktı? Bir şey yok ki ortada. Ama sen beraberinde çok büyük zarar ettin. Satan zaten yerine koyamadı. Sen bugünkü şartlarda örnek veriyorum. Mazot fiyatları, benzin fiyatları malum. Sen önceki gibi herkes biliyorsun tatile giderken arabayla gidiyor. Bayramlarda memleketin herkes arabayla gidiyor.
Tabii.
Ben bu bayram kendi memleketime gittim. Memlekette hiç araba trafiği, yollar bomboştu ve trafik kazalarındaki kaza oranı %61'e geriledi. İnsanlar zannediyor ki herkes bilinçli bir sürücü oldu falan filan zannediyor. Hayır, trafikte <laughs> araba yoktu. Anladınız mı?
Kimse bir yere gidemedi.
Gidemedi. Benzin fiyatları, araba fiyatları, yani kimse bir yere gidemedi. Ve velev ki Kurban Bayramı olacak Haziran ayında.
Hı hı.
Zannediyor musunuz ki insanlar arabalara atlayacak, herkes eller havaya? Yok, yine çok böyle ahım şahım bir tatil, ahım şahım bir gitme gelme. Bence olacağını ben tahmin etmiyorum. Çünkü maliyet var burada efendim. Otele mi para yetiştireceksin? Benzine mi para yetiştireceksin? Yiyecek misin, içecek misin? Karar ver, hangisini yapacaksın? Şu anda tatil maliyeti yapmak için insanın bence bugünden hesap yapması lazım. Yani 1000 kilometre yere gideceğiniz şey 4000 lira. Tamam, 4000 lirayı bir mazot parası verdin. Otele vereceksin 10 bin lira. Ölüsünü konuşuyorum. Ben biraz mütevazi, mütevazi konuşuyorum yani.
En az.
14 bin lira. Burada yiyeceksin, içeceksin falan. Bence 20 bin liradan aşağı bir tatil gelmez.
Hangi arada biriktirdin? Hangi arada yiyeceksin o parayı? Kaç gün yiyeceksin bilmiyorum. Ya bunların hepsi hesap kitap işi.